Merhaba arkadaşlar, Berat Miraç Kardeşler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size bir anda nasıl tüm mobları yok ederiz onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle sohbete giriyoruz. Ondan sonra yazma kısmından, hani şurada bazılarında yok ama bir iki üç soru işareti var ya, oraya tıklıyoruz. Buradan e, şeye basıyoruz. Böyle yan yatmış çizgi. İsmini biliyorum ama küçük arkadaşlarımız anlasın diye yan yatmış çizgi diyeceğim ben onlara. Ee, arkadaşlar ondan sonra buraya kill yazıyoruz. Yani K I L L, iki L L. Ondan sonra buradan tekrardan aynı yere tıklıyoruz. bir iki üçte. Ondan sonra burada böyle birin altında bir sembol var. E, et işareti, böyle A var. Etrafında da yuvarlak var. Ona tıklıyoruz. Sonra buradan tüm e, varlıkları öldürmek için buradan son olarak E'ye tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tüm varlıklar öldü. Şurada koyun mesela yeni dondu. Domuzlar falan yeni doğdular. Bakın mesela şurada bir sürü tavuk vardı. Onlar öldü. Arkadaşlar, siz de bu şekilde tüm varlıkları öldürebilirsiniz.